on üç kişi idmana çıkar mı milli takım? Siz milli takıma yirmi beş tane sağlam ve ligin en formda, en iyi olduğunu inandığınız futbolcuyu çağırıyorsunuz. on üç kişi oraya çıkıyor. Bu on iki kişi çıkmamasının ana sebebi ne? Bir tanesi Eren Elmalı'yı gönderiyorsunuz evet. Kamptan. Şimdi diğerlerinin sebebi ne? Sakatlık diyeceksin. Sakatlığı anlatman lazım eğer böyle bir şey varsa.
Hepsi aynı anda mı sakatlandı?
Landı gibi. Öbürkü ne? Ondan mı? E bu konuların olduğu ismi geçiyorsa bu büyük bir handikap. E bunu insanlara da konuşmasına müsaade ederseniz bunu nasıl izah edeceksiniz? Yani ortada inanılmaz derecede bir kaos yarattık. Şimdi milli maça gidiyoruz. Bulgaristan maçı. Bulgaristan'ı zaten yeneriz. Şu anda milli takıma gitmeyen değil de dışarıdan bir yirmi beş daha seçseniz onunla çıksanız Bulgaristan'ı yenersiniz. E dönüyorsunuz, İspanya maçına gideceksiniz. Tarihindeki en azından bu grup için en önemli maçına gidiyorsunuz. E bir de siz burada evinizde büyük hüsrana uğramışız. Oradaki süreç içerisinde bunu nasıl yöneteceğiz? Yani altı burada yedik, dokuz orada mı yiyeceğiz? Bunu nasıl anlatacağız bunu yani? Bizim oradan gidip birçok şeyi yapmamız lazım. Dolayısıyla çok zor bir sürecin e, inanılmaz bir periyotlamasına girdik ve onların antrenmana çıkmamanın e, handikapları eğer düşündüğünüz gibi ise çok daha büyük vahim olaylara doğru gidiyor ülke.